Gerçekten insan yakinenliğe ulaştığı zaman tahkikten çıkar, taklitten tahkike geçtiği zaman zihni de değişiyor, kalbi değişiyor, gönlü değişiyor. Yani, yani beden duruyor ama içi komple değişiyor. O zaman işte Nakşibendiliği anlıyor. Nakşibendi nispetinin ne kadar ehemmiyetli olduğunu yakinen anlıyor. Taklitteki adam anlamaz, anladığını zannediyor. Çünkü ne dediler? Sanan insan zan yapıyor, sanıyor. Oradan o yüzden kurtulmak lazım. Levvameye geçmek o yüzden çok önemli. Levvameye geçince insan kendini kınayan insan oluyor. O zaman işte hakla batılı görüyor. Gerçek veli kim görüyor. Kurtuluşun kapılarını görüyor. Öyle zan yapamıyor. Öyle kendince zan yapamıyor. Her şeyi Allah gösteriyor. Kulum diyor sen busun. Kurtuluş da buralarda. Kurtarıcı benim. Her şeyi gösterir Yüce Rabbil Alemin. Ve ona aşık olmak gerekiyor o zaman. Ama şimdi böyle duyguyu yaşamadığı zaman insan ne oluyor? Yazıyor, çiziyor, yazıyor, çiziyor. Hani var ya böyle dünyada insan bir şey yazacak, yazar mıdır diyelim şair mi? <clears throat> İki satır yazıyor, ne yapıyor? Hemen kağıdı kıvırıp çöpe at, bir daha deniyor, bir daha. Öyle olmaz. Levvameye ulaşırsanız öyle olmuyor. Akıyor, akıyor. Mülhimeyle geçtiğiniz zaman uf diyorum. Lezzet, tat. Lezzet, tat. Ha ne zaman tekrar o tattan seni Allah çeker. O zaman zaten gene nefse bürünüyorsun, nefse dönüyorsun. Yine gafletli yaşantıya geçiyorsun. Ama ne farkı var biliyor musun? Bilinçli oluyorsun, şuurlu oluyorsun. Nefsinden, kendinden öğreniyorsun. Kendini şiddetli kınıyorsun. Ya Rab diyorsun, Ya Rab, Ya Rab diyorsun. Verdiğin nimet, gösterdiğin mana ne kadar güzel. Ama benim hakikatim de bu. E bunlar olmuyor Ya Rab. İşte o zaman imanın güçlenecek. O zaman o sana bir şey emrettiği zaman hadi lan oradan diyeceksin. O zaman diyebilirsin. Ondan önce işitince diyemezsin. Dediğini sandırırlar. Sanan kalırsanız sandırırlar gülüm. Sananın kaderi bellidir. Zannedenin kaderi bellidir. Bir de böyle yakınlık lazım, yakın yaşamak lazım. Bu lezzetlidir. Buna ulaşın. Bu lezzetlidir. Burada mürşit mürşittir. Burada Nakşibendi nispeti nettir. Burada Allah Azze Celle Celaluhu'nun sana nazarı bellidir. Sanamıyorsun, zan yapamıyorsun. Her şey güzel. Lezzet net. Tat let. Net. Bu tatla insan nefsinden kurtuluyor.
Ne şehveti kalıyor, ne dünya sevgisi, ne muhabbeti, hiçbir şey kalmıyor. Dünyaları verseler kabul etmez burada insan. Bu alem çok tatlıdır. Bu alem gerçekten güzeldir. Nakşibendi nispetiyle mürşidin tasavvufu gerçekten çok lezzetlidir. Ama buraya çıktığın zaman bu lezzet sanmayla kalırsan sanırsın, sanırsın, durursun. Allah bize böyle arada lezzet veriyor. Geçici de olsa ne kadar güzel bir şey. Ne oluyor? Bu zihin, bu ruh ondan ayrıldığı için nefisten bu bir gün böyle devamlı arada aramaya başlıyor. İşte bu kalbi çalışma, bu levame ve levameden mülhime yolculuğuna çıkan için geçerlidir. O lezzeti arada döner arar. Gene nefsi onu galebe eder, gene nefsi onu aldatmaya çalışır. Aldatır da bazen. Ama arada ruh coştuğu için bu lezzetin peşine düşer, hallenir. Hallenir. E bu lezzet çok güzeldir. Buna talip olmak lazım. Bunu istemek lazım. Çok dikkat etmek lazım. O yüzden muhabbeti ilahi yoksa ilahi muhabbetlilere, mürşide muhabbetlilere, Nakşibendi nispetine muhabbetlilerle olmak şart şart. Öteki türlü oturursun. Futbol yorumcuları var ya saat dervişler. İnsanlarda anlattık değil mi? Nefsi emmare nisbetini anlattık. Yorumdan başka bir yeteneği yok. Oturursunuz, yorum yaparsınız. O sizi kandırır, aldatır. Oradan kurtulmak lazım. İnşallah sabredin, çabalayın, çalışın. Gevşemeyin, korkmayın, ümitsiz olmayın. Rabbil Alemin çok cömert. Sultanlar çok cömert. Nakşibendi nispeti çok cömert. Bu kapı anahtarı gibidir Nakşibendilik. Oradan açıp da girersek ancak huşu bulacağız, huzur bulacağız inşallah. Daim kalmasın, ne mutmain olmak lazım. Onu da biz istemeyeceğiz. Allah ihsan ederse ne ala. Ederse ne ala. Çünkü unutmayın, hakikatimizde çok günahkarız, çok gafiliz. Geçmişimiz bozuk. Bakalım Rabbil Alem merhamet edecek mi? Bilmiyoruz ki. Biz ama bu lezzeti ondan lezzet alacağız. Buna yakini lezzettir. Aynel, aynel yakındır bu. Allah'tandır bu lezzet. Bu tad Allah'tandır. Mürşidin ruhaniyetiyle birlikte ruh yolculuğunu mürşid üzerinden gerçekleştiriyor. Ha. Daha neler öğreneceğiz inşallah. Her gün, iki günde bir bir şey öğreneceğiz inşallah. Ama daim kovalayalım ha. Dikkat edeceğiz, çok uyanık olacağız.